Süreç nasıl işleyecek?
Sayı da mutlaka vardır yani sayı. Yakın bir zamanda hepsi belli olacak yani. Çok yakın. Yani biz Sayın Cumhurbaşkanımızla da konuştuk, Maliye Bakanımızla da konuştuk. Şunun altını çizelim sadece. Çocuklarımız 2000 endişe etmesinler. 2023 KPSS puanıyla atamayı mutlaka yapacağız.
Efendim, bir tarih var mı öngörülen?
Tarih işte muhtemelen önümüzdeki hafta sayı ve branşları açıklamış oluruz.
Müfredatla ilgili
Başka? Eğitim öğretimden sorumlu genel müdürlükleri var bizde. Onlar değişiklik taslağını hazırlıyorlar. Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'yla paylaşıyorlar. Talim Terbiye Kurulu ön incelemelerini yapıyor. O süreç biter bitmez de askıya çıkacağız. Dün akşam konuştum Talim Terbiye Kurulu Başkanımızla. Son incelemeleri yapıyorlar. Muhtemelen önümüzdeki hafta bitirmiş olacaklarını söylediler. Onu da paylaşmış oluruz.
nasıl bir müfredat bekliyor bize? Sadeleştirilmiş mi?
Evet. Yani ana odağı zaten şimdi şunu karşılaştırıyoruz biz. Sürekli kamuoyunda da gündem oluyor. Özellikle bu OECD'nin yaptığı derecelendirme mekanizmaları var. PISA, TIMSS ve benzeri. Biz oralardaki bizimle yarıştırdığınız, sizlerin kamuoyunun yarıştırdığı ülkelerdeki müfredat yoğunluğuyla bizimkini karşılaştırdık. Ve oradaki yoğunluğa yaklaştırmaya çalıştık. Şöyle düşünün. Yaklaşık 2 katına yakın müfredat yüklediğimiz ülkeler var. Yani bizim o ülkeden 2 kat daha fazla müfredat yüklüyoruz çocuğa. Bir, çocuğa daha fazla müfredat yüklüyoruz. İki, orada olduğu gibi beceri temelli değil, bilgi temelli, kazanım temelli veriyoruz. Yani o bahsettiğimiz ülkelerde çocukların aldıkları eğitimi gündelik yaşam becerilerine dönüştürüp dönüştürülemediği ölçülürken biz zaten normal bilgi olarak veriyoruz. Halbuki o bahsettiğiniz sınavlarda bunlar ölçülüyor. İkincisi bu. Bunlar olmayınca hem daha fazla müfredat olarak, içerik olarak hem de farklı bir metotla veya farklı bir mantıkla verdiğiniz zaman orada rekabet edemiyorsunuz. Biraz bunu seyretsek, çocuklarımızın kapasitelerine uygun, öğretmenlerimizin süresinde yetiştirebilecekleri şey hale getirsek hem çocuklarımız daha rahat öğrenecekler, hem sistem rahatlayacak, hem öğretmen arkadaşlarımız Böyle koştura koştura bir müfredatı yetiştirmek için çaba sarf etmek zorunda kalmayacaklar. Dolayısıyla orada seyretme ile ilgili olarak ortalama %35 bandında, %30'un üzerinde bir seyretme var.
Peki efendim, en son 45 bin atama yapmıştınız.
Hep sen soruyorsun.
Yine böyle bir rakam beklemeli miyiz?
O konuya geri döndük. Atama sayılarını Maliye Bakanımızla birlikte tahmin ediyorum önümüzdeki hafta içerisinde açıklanır.
Teşekkür ederiz efendim.